Galatasaray'ın Hollanda Ligi'nde forma giyen bir orta saha oyuncusunu gündemine aldığı iddia ediliyordu. İlk etapta akıllara Fenerbahçe'nin anlaştığının iddia edildiği Joey Veerman geldi. Ancak sarı kırmızılıların box to box'ta öne değil geriye doğru oynayacak oyuncuya ihtiyacı olduğu akıllara gelince Veerman gözden düştü. Aynı anda yine sarı lacivertlilere yazılan Ajax'tan Kenneth Taylor da listeden çıktı. Onyedika'dan bile önde Okan Buruk bu isim 17 kanında önünde tutuyor diye servis edilen oyuncunun AZ Alkmaar'dan Kees Smit olduğu iddia edildi. Anca bu Dursun Özbek yönetimi için imkansız bir görev. Okan Buruk'un kendilerini UEFA Avrupa Ligi'nin dışına attığı maçtan beri hayranlık duyduğu 19 yaşındaki Smit'e, Real Madrid, FC Barcelona, Newcastle United ve Manchester United'ın yanı sıra FC Bayern Münih ve Dortmund'da ilgisinden bahsediliyordu. İlk TEMASTA alınsaydı Galatasaray'ın ilk temas kurduğu dönemde AZ Alkmaar 20 ila 30 milyon euro arasında değişen bir transfer ücreti hakkında bilgilendirme yaptı. Smit'in 2028'e kadar sözleşmesi var. AZ Alkmaar, 19 yaşındaki orta saha oyuncusu için yaşanan bu transfer yarışından çok daha fazla kar elde etmek istiyor gibi görünüyor. Çünkü 20 ila 30 milyon euroluk bir bütçeyi Smit için ayıran Sarı Kırmızılılar Hollanda ekibi o tren kalktı anlamına gelecek bir cevap verdi. 60 milyon euro konuşuluyor. İngiliz The Athletic'in haberine göre, Hollanda kulübü kış transfer döneminde Smit'i satmayı reddediyor. Alkmaar'ın hedefi Dünya Kupası kadrosunda yer almayı garantileyen Smit için yaz transferi için 60 milyon euro talep etmek. Eğer genç oyuncu üst seviye futbol oynamaya devam ederse, Hollanda U-21 milli takım oyuncusunun Galatasaray formasını giymesi ve Okan Buruk'un hayaline ulaşması oldukça şüpheli.